Geride bıraktığımız hafta Sakaryaspor'un kongresi vardı. Kongrede beklenildiği gibi aday çıkmadı. Kongrede aday olmayınca ki bu olağanüstü kongre olmasından dolayı yönetim devam edecek. Kıratlı bu konuşması sonrasında ki taraftarlarla da bir diyaloğa girdi. Birilerini işaret etti. Bir şeyler dedi. Konuşmasını dikkatle dinledim. Diyor ki yapamıyorsun dediler. Kongre kararı aldık ama kimse almadı. Eyvallah. Sen yapamıyorsun değil. Sende para yoktu. Para olmadığından dolayı sen gittin, ona güvendin, buna güvendin. Şimdi bir kelime var, onu söylemek istemiyorum. Sen Büyükşehir'e, işte Sasso'ya, oraya buraya güvenip bu işe kalkıştın. Ama gerçeklerle yüz yüze kalınca da adaylıktan çekildiniz. Şimdi çıkmış diyorsunuz ki para yok, ben ne yapacağım, onunla görüşeceğim. Ama siz bunu kendiniz istediniz. Bir laf var Türkçe'de, hamama giren terler. Siz bu işe girdiyseniz terleyeceksiniz. Paranız yoksa girmeyeceksiniz.